Merhaba, ben gastronomi yazarı Ebru Erke. Dünyadaki kahve ülkelerini gezip en iyi kahvelerin ve alışılmışın dışındaki kahve kültürlerinin peşine düştüğümüz kahvenin yolculuğuna hoş geldiniz. Bu bölümümüzde çok farklı bir kahve tüketim kültürüne sahip olan Meksika'dayız. Mısır tozlusundan acı biberlisine, toprak kapta demlenenden Türk kahvesine kadar Meksika hem geçmişinden beslenen hem de yabancı topluluklardan etkilenerek kültürlerine dahil olmuş şaşırtıcı ve etkileyici bir kahve dünyasına sahip. Dünya kahve üretiminin yüzde üçünün gerçekleştiği Meksika kahve endüstrisi yaklaşık üç yüz bin kişiye gelir sağlamakta. Bunların çoğu yirmi beş hektardan küçük araziye sahip olan üreticiler. Oaxaca, Puebla, Chiapas ve Veracruz ülkedeki başlıca kahve bölgeleri. Bu bölgelerde üretilen kahvelerin yüzde yetmişi dört yüz ila dokuz yüz metre arasındaki rakımda yetişiyor. Yumuşak, hafif tatlı ve dengeli tat profiline sahip Meksika kahvesi son yıllarda niş kahve marketinin yükselen yıldızlarından. Dünyanın sekizinci büyük kahve üreticisi olan Meksika, ürettiği kahvenin dörtte üçünü ihraç etmekte. Cafe Turco yaptırıyorum Meksika'nın göbeğinde. Mexico City'nin göbeğinde hatta <laughs> öyle söyleyeyim. Ben de şaşırdım duyduğumda. Ee, tabii Meksikalıların çok e, ileri düzeyde bir kahve kültürü var. Hem e, çok köklü bir kahve kültürü hem de yeni jenerasyona hitap eden bir kültür. E, ve bunların içinde Türk kahvesi de var. Çok yaygın olmasa da e, özel pek çok böyle e, Orta Doğu esintisi içeren e, kafelerde bulunabiliyor. E, bunun en büyük sebebi de bin sekiz yüzlerin sonunda aslında ülkeye e, yerleşen ama bin dokuz yüz otuzlarda artık iyiden iyiye akrabalarıyla birlikte gelip burada bir ekonomi yaratan e, Lübnan kökenlilerin e, açtığı yerlerde daha çok servis ediliyor ve onların buraya taşıdığı bir kültür.